Noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Siz geldiniz, buradan mağazanızı satın aldınız. Ve şu an itibariyle mağazanızı satın aldığınızda iki bin tane tedarikçi var arkadaşlar. Size iki bin tane tedarikçi, on binlerce ürünü teslim ediyoruz mağazayı verirken. Peki siz mağazanızı aldınız, beş ay altı ay zaman geçti, zaman ilerledi. Ve buraya da beş yüz tane yeni tedarikçi geldi. İşte ürün sayısı yüz bin oldu. Peki siz bunlar için ekstra para ödeyecek misiniz? Yoksa bu yeni gelen beş yüz tedarikçi ve yüz bin ürün de sizin mağazanızda olacak mı? Evet, olacak arkadaşlar. Onun için burayı kesinlikle ıskalamamanızı tavsiye ederim. Almış olduğunuz mağaza yerinde duran, sabit, hantal bir yapı değil, sürekli büyüyen, sürekli gelişen, tedarikçi hacmi gelişen, ürün hacmi gelişen, ürün portföyü gelişen bir e-ticaret mağazasına sahip oluyorsunuz. Ve bunun güzel tarafı da ilk ödediğiniz paradan sonra bir lira bile ödemeden sahip oluyorsunuz arkadaşlar buna. Böyle bir fırsat kaçar mı? Varın bunun kararını isterseniz siz verin.